YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tahinli çörek olacak. Oldukça lezzetli, yumuşacık bir tarif arkadaşlar. Öncelikle 1,5 su bardağı ılık suyun içerisine 30 gram yaş maya ekliyorum ve 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şekeri ekleyerek tüm malzemeleri ve içerisindeki yaş maya eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. İçerisindeki maya eridikten sonra 2 adet yumurta ekliyorum ve yumurtaları da iyice karıştırarak tüm malzemelerin birbirine karışmasını sağlıyorum ve pürüzsüz kıvam almasını sağlıyoruz. Sıvı karışımın içerisine 125 gram margarin ekliyorum ve 6 su bardağı unumuz var. Unu ise kontrollü bir şekilde ilave ederek ve hamurumuzu yoğurdukça una ihtiyaç duyduğumuz bir şekilde ekleyeceğiz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurdum ve yoğurduğumuz hamuru 10 dakikalık mayalandırmaya bırakıyorum. Hamuru matın üzerine alıyorum ve gelişigüzel birazcık yoğuracağım tekrardan. Bu çörekteki hamur mayalandırma istemeyen bir hamur tarifi. Dediğim gibi 10 dakika mayalandırmak yeterli gelecektir. Matın üzerindeki hamurumuzu ortadan ikiye bölerekten ve her bir parçayı 5 bezeye ayırarak toplamda 10 adet beze elde edeceğiz. İlk aşamada mayalandırma istemediği için hamurumuz yaptığımız bezeleri 15 dakika kadar mayalandırmaya bırakıyoruz.
Tahinli çöreğin iç malzemesi için 1 su bardağı tahin ekliyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şekeri ekliyorum tahinin içerisine ve yarım çay bardağı içme suyu ekleyerekten tüm malzemelerin birbiriyle güzelce karışmasını sağlamak için bir çırpıcı ile karıştırıyorum. Karışımın içerisine 1 su bardağına yakın çekilmiş ceviz ekliyorum. Dilerseniz fındık da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemelerin karışmasını sağlıyorum. Karıştırdıktan sonra çöreğimizin iç malzemesi hazır. İç malzemesini koyduğumuz hamurlarımızı rulo yaptık ve 20 dakika boyunca dinlendirdik. Ruloları incelterek kendi etrafında saracağız ve 10 dakika tepsi mayalandırmasına bırakacağız.
Tepsi mayalandırması yaptığımız çöreklerin üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde sürmeye çalışalım. Ve 170 derece ısıttığımız fırında fanlı veya fansız kullanabilirsiniz. Altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Üzerine dilerseniz susam serpebilirsiniz veya çekilmiş ceviz serpebilirsiniz. Ve fırına pişmesi için veriyoruz. Çöreklerimiz pişti ve fırından çıktılar. Yumuşacık oldu. Afiyet olsun. Kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek kanalıma destek olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize.